Arya, kızım, sen evi mi bekliyorsun? Sen evi mi bekliyorsun? He? Sen evi mi bekliyorsun?
Buraya gel.
Günaydın. Dur. Evet Efe. Bugün sisli bir hava var. Bugün ağları atıp bırakıyoruz. Ee, Sinarite parakat atacağız ama sis içinde atacağız. Ee, işte burada satellite, yani G P S ortaya çıkıyor. Şamandıraları attığımız yerleri markalıyoruz. Göz gözü görmüyor olsa bile sonrasında markalı olduğu için, koordinatlar belli olduğu için çok rahat buluyoruz. Bunu da yaşayacaksınız inşallah. Yoğun bir sis olur. Biz de o siste şamandırayı bulamayız. <laughs> Hadi bakalım. Hadi rastgele. Evet Efe. Sinaritler gelsin bugün.
Hadi bakalım.
En az beş tane bekliyoruz İlker Reis.
Ya ben de bekliyorum. Yani aynı dilek. Bugün ağları atacağız. Ama ağlardan şurada iki tane üç tane sinarit koyalım. Dön sola doğru. Böyle.
Evet, bu ağların hepsini atacağız.
Ağlarımız, ağlarımız. Güzel bir parakat. Sular da yok. Burada genelde sular olur. Bugün yok maşallah. Çünkü yarın sert lodos var. Biraz gelsin, biraz gelsin, biraz gelsin. Koyuver. Haydi bismillah.
Şimdi gidelim ağlarımızı atalım. Sübye gelecek.
Kıyıya atacağız bunları.
Ripsoz gelecek. yirmi yedi metreye atacağız. İlk videomuzda, ağ videomuzda görmüşlerdi ripsozları. Dev köpek balıkları gelecek. Kelerler. Dev kelerler. Yani yirmi beş kilo, otuz kilo hayvanlar gelecek. Gelecek ya, gelecek. Evet, takıldı mı şamandıra? Tamam.
Evet, ağları atmaya başladık. Bitmez bu ağlar be.
Evet. Hazır mıyız?
Haydi bismillah. Hadi bakayım bir. Ne gelecek?
Vay be, at at bitmedi lan.
Harbiden.
Biz bunu on beş, hadi on yedi dedik ama
Fazladır bu.
yok be ya. Of of of. Nerede? Buraları kıyıya, ben sevmiyorum böyle yerlerde çalışmayı. Bir iki balık geliyor bazen ama gelmediği daha çok. Değmiyor bize buralar ama bazen yakın mesafeye de atmak gerekiyor. Ya nerede uyuyor balıklar ya? Allah Allah. Bunlar Oktay'ın ağzına göre hepsi. Oktay bunları...
Oktay mangala.
Bak bak.
Oktay abi akşam cızbız yapacak bunları.
Akşam mangal mercan da mangal. Mangal da mercan.
Fena değil sanki o.
Biraz bakalım. Oo, mercanmış.
Oo, beş yüz gram üstü.
Güzel. İlk yarım kilo balığımız geldi. Bunları Tayramur'la atarım yeni teknemizde. Yeni teknemizden bahsetmedik hiç değil mi?
Yok.
Zamanı gelsin bahsedeceğiz. Şimdi hazırlanıyor. Sürpriz vereceğiz tüm izleyenlerimize. Onlara harika bir müjdemiz var. Nasıl rengi koyu değil mi?
Neden öyle acaba?
Taşın rengini alıyorlar çoğu zaman.
Aa, kendi kendine çıkıyor.
Oo.
Aa, bu şarkılar. Ulan nasıl bir açlık var bizde, ne hale geldik ya.
Oğlum kopmuş mu?
Dan diri dam
Vallahi ters takla atarım koparsa.
Bak misna, çok güzel misna.
Suya doğru.
Çekeyim mi böyle?
Vallahi hiç aksiyona gerek yok abi. Alalım şeyi.
Dur oğlum dur.
Kepçe.
Aa!
Kaçtı değil mi? Allah be. Ey maşallah, güzelliğe bak.
Oktay abi imana geldi.
Şöyle bir fazla.
Oktay al şunu kucağına. Eline diken batar. Adam gibi tut. Kulağından tut balığı. Kulağından. Heh. Sokacak elini dikenleri. Heh, kaldır adam gibi.
Evet.
Şöyle balık.
Ne?
Na- nasıl ama?
<laughs>
Şöyle bak, böyle bak. Nasıl? Ama nasıl? Oy lan aklım gitti.
Öpücük attı.
Harika.
Evet. <laughs> O da seni öptü.
<laughs>
<laughs> O da seni öptü. Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Buradan mesaj göndermek istediğim yer var mı abi?
Evet, Şenol kardeşime, Sakarya'da Şenol kardeşime sevgiler saygılar. Çok söylüyordu videoda ismimi söylersin diye.
Hadi dur aslan.
<laughs> Babam böyle şeyden bağırıyor. Evet, paragatlarımız bitti. Şimdi limana dönüyoruz.
Evet Efe, bir günü bitirdik. <laughs> Unuttuk, balıkları verdik. <laughs> Orada iki tane kakalak kaldı.
Harbiden. Kapanış yapmayı unuttuk.
Ama şey, akşam çok sert dost geliyor. Ağları çıkarıp hemen kayı karşıya kaçıracağız. Bugün böyle geçti. Ağlarımız var denizde. Yarın onları basarız. İnşallah güzel bir şeyler olur. Onu ona bağlayabilirsin belki, değil mi?
Ha, bağ bağlayacağım zaten, bu tek video değil ki.
Aa, dur yavaş. Değil mi? O ağ ile beraber bağlarız.
Aynen.
Aynen, çünkü ağ ile parakat attık.
Aynen. Yaklaşık yirmi saniye sonra ağ çekim aşamasına gidiyoruz.
yirmi saniye mi? Ay bak yavaş.
on beşe düştü.
Haydi bakalım.
on, dokuz. Evet.
Bu kadar hızlı mı oldu? Onun da bir sabah akşamı olur bence.
O yallah. Şak. Şimdi senin sırtına zoomlayacağım. Sonra sırtından iki gün sonrasına gideceğiz.
Hızlı gitmezse ben senin on gün sonra da gittim Oktay.
Beş, bir, iki, üç.
Evet Efe.
Ağlarımız denizde. Yağmur var dışarıda. Bugün muşamba aldık. Çünkü ağ için muşamba lazım ama tabii çok kaliteli şeyler değil. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yağmurdan korunacağız. Artı ne diyeceğiz? Almanya'dan Hasan kardeşimiz çok uğraştı. İlki gümrükte takıldı. İkincisini bir şekilde Türkiye'ye gelen bir arkadaşla yollamış sağ olsun. Kargodan bizim ellerimizin yaralandığını görmüş. Allah razı olsun kendisine. <clears throat> Bunları yollamış. Bunlardan da beş altı takım yollamış. Aslında motosiklet evleri. Biz nasıl kıyacağız ki bunlara? Biz elimize kıyarız, bunlara <laughs> kıyamayız. Yani sağ olsun. Ya Allah razı olsun. Bak bu da siyah modeli. Bunu dalgıç Oktay'a veriyoruz. Al bunu. Ama bunu giyebilirsiniz. Ondan sonra kendisine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sağ olsun, var olsun. Şimdi makinemizi çalıştırıp ağ çekmeye gidiyoruz. Bir misafirimiz olacak. O da gemi kapağında. Onu da gidip alacağız. Oradan ağlarımızı çekeceğiz. Bugün inşallah güzel balıklar olur. Ne tutacağımız? Sübye tutacağız. Sübyeye ağ attık. Lipsoz'da sübye bekliyorum. Sübye de bugün kilosu yüz lira yapıyor. E, otuz kilo sübye gelse üç bin lira. bin lira masrafı olsun. Yakında Allah bereket versin deriz. E, bakalım. Yarım günlük bir hava var. Rast gelsin.
Evet, misafirimizi almaya geldik. Kuzey Limanı'na.
Haydi bismillah. Oo, sular yok. Zaten bugün sular olmaz.
Şimdi livara suyumuzu dolduruyoruz. Ağdan gelen sübyeleri, onun için sübyeleri canlı tutacağız.
Tabii tabii.
Bugün canlı yem mi yapıyoruz şimdi ağdan sonra?
Bugün canlı ağları çekeceğiz.
Sübye gelirse
Ağdan sübye çıkacak. Çıkacak yani. Çıkması lazım. <laughs> Ee, o sübyelerle e, sinarite bakacağız.
İnşallah.
Bugün güzel bir gün olacak. Misafirimiz de var. Ağlarda göründü zaten Efe. Haydi bakalım. Biz de merakla bekliyoruz.
Evet, sübye geldi. Daha paragatın başında.
Evet, sübye geldi. Hemen yakalayalım onu.
Şurada.
Bu sinarit demek.
Acaba liva, şey, livarı buraya mı getirsem?
Getir.
Tamam, getiriyorum.
Bir de buraya koy. Al.
Evet, Oktay abi de başladı dizmeye. Şimdi şu sübyeyi bir görelim. Evet.
Gitsin.
Canlanıver.
Yaşayacak, öyle değil.
Canlı canlı ben de gördüm. Ters düştü ya. <laughs> Şu an ne oluyor diyor. Aha bir tane daha.
Oktay ayırsan ayık yanında canım. Neyse balık mı diyor.
Evet, çok fena erişte geldi.
Hemen ağları çıkarıyoruz. Eyvah eyvah eyvah.
Harbiden eyvah.
İş aldık başımıza. Eyvah.
Aha balık.
Ne olabilir ki? Düşünüyorum. Köpek balığı geldi. Denizlerin en vahşi hayvanı.
Keler mi?
Tabii bu denizde çok vahşidir. Göç kaçırdım bunu.
Oo. Aa.
Kurtarır bizi. <laughs>
Arkada kestaneyi çekmeye çalışıyordum. Evet, maçın yıldızı.
Yavrum benim bebeğim.
At
Şey, bunu bir şeye koymamız lazım.
Ahtapot yasal şu an değil mi?
Tabii tabii yasak.
Aynen.
Bunu bir şeye koyalım.
Bu ne? Çok güzel hayvan.
Limanın içine atsak kaçar mı?
Vallahi kesin kaçar ya. Kepçeye mi, kepçe mi vuralım ona?
Oktay hızlı çek. Burada kepçe dursun, kaçıyordu.
Ha.
Bak yavru ahtapotu yiyormuş bak.
Aha. Ahtapot yemiş orada.
Ee, ağzından çıktı ahtapot.
Evet, az önce ağdan geldi bu. Canlı bu hala, atayım bunu.
Şuna bak. Yani. Her şeyin elimize <laughs> gidiyor.
Şuradan çekeyim. Onlar da fena kayıyor ha.
Şimdi barbunya kızarsın diye böyle pulunu ayıklarlar. Kıpkırmızı olacak şimdi. Barbunya o yüzden kırmızı. Şöyle. Valla ahtapotu takip et. İçinden geçer ahtapotu. Heh. Yine bir keler.
Oo. Bu seferki bayağı büyük. Aa, ıstıracak.
Evet Efe. Bir dev.
Harbiden bayağı büyük.
Nasıl?
Çok iyi. Bayağı büyük.
Komple ağız bak, dişlere bak. Gösteremiyorum, çok vahşi. Ay oğlum yürü.
Yandı. <laughs> Evet, bir tane uçan balık gelmiş. Uçuyormuş bu balık. Bir yanda da dülger. Güzel.
Peygamber balığı.
Bir şey parladı. Bir şey, iki tane.
Eyvah.
Eyvah eyvah.
Bunlar ağlar değil.
Biri vatoz, biri köpek balığı.
Ne oluyor böyle?
Düştü vatoz Allah'tan.
Bu da buradan gitti.
Bunu da atalım mı şöyle bir?
O oradan kaçıyor, bu buradan kaçıyor.
Allah'tan ölmüyorlar da.
Haydi yavrum.
<laughs> Bu çok kötü düştü.
Devler sarmış dört bir yanına. Bana her şeyi sığar. Ah!
Hemen de kurtuluyorlar.
Lan atıyorum atıyorum takılıyor bunlar. Ah!
Şu ağdakini de atalım mı?
Hadi.
Evet, bu da gitti.
Bunlar asla zarar verilmemesi gereken canlılar.
Bunlar
Bunlar lüferi kıyıya sıkıştırır. Yani vahşi hayvanlar ama denizimizde mutlaka olması. Her hayvanı parası için öldürmemeliyiz. Bu da onlardan biri.
evet, bir deniz yazısı geldi.
Bak bu da deniz. Zaten dünyalar kadar zarar veriyoruz. Diyor.
Evet, çok iri bir vatoz. Şuna bak. Vay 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 vay.
İyi be. Giderek. <laughs> Lipsoz yok galiba, çok ilginç. Şu ne yapıyor bak bakayım. Aha lipsoz dedim bak ne geldi.
<laughs> İntihar komando.
Aha lipsoz geldi.
Ha, bu sefer düzgün lipsos.
Şunu atalım.
Attık onu şurada.
Bunlar ayrı olsun.
Bakalım yavru daldı.
Aha bir lipsoz var.
Aha benim sözde.
Ama ufak. Yani iş görür. Üç beş kuruş yapar. Eyvah! Aşağı doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Valla sonunda şamandıra yaklaştı.
Buralara taştayız zaten de. Yani oralar güzel yerler bak yani. İki lipsoz, bir ahtapot, bir barbun, bir sübye. Eyvah eyvah. Tonlarca taş, tonlarca evet, taş, tonlarca ot. Çok ot yakaladık. Para etseydi yolumuzu bulmuştuk kesin. Evet Efe. Avcılığımız sona erdi. Ay bismillah. Haydi oğlum gidin.
Valla şöyle bir şeyle karşılaşsam herhalde kalp krizi falan geçiririm.
Sıkıntılı bir hayvan.
Kaç metrede yaşıyor bunlar? Gelmeyeyim ben bir daha buralara. Oktay abi.
Bunları ne yapıyor? Atıyor.
Nasıl? At gitsin abi aynen.
Denize.
Aha. Evet.
Evet Efe bırakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu kadar adam bunlar geldi. Ama barbunya güzel. Nasıl?
Güzel balık.
İki de lipsozumuz var. Bir tane. Yapacak bir şey yok. Olmadı mı olmuyor. Bir tane sübye geldi. Bir tane dülger var.
Şuraya misin?
Ama var mı lan bu üç dört kilo?
Duruyor o canlı bıraktım.
Evet. Gün boyu uğraştık. Misafirimiz var.
Alo.
Bizimle bugün.
Vay oğlum.
Bu sefilliği gördü. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir kahvaltı yaparız. Ama bizden bu kadar. Arkadaşlar herkese iyi seyirler. Bak nerede Aytu bak. Aytu inşallah Aytu.
He, sen tamam.
Hadi rast gelsin Efe.